Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo. Part iki.
Part iki.
Part bir ee, shorts videolarımda.
Part.
Sen beni parkta korkutmuştun, ben de bayılmıştım. Şimdi onun intikamını almaz mıyım? Ben senin en sevdiğin oyuncağı çöpe atayım da gör. Bunu atacağım çöpe, hadi çöpe atalım bunu. Hıya. <laughs>
Bunu kim çöpe atmış be? Bu ne ya? Ee, baksam mı ki? Bakayım. Ama canım, canım benim niye sen attın? Aslan koçum benim. Anneanne bunu sen mi çöpe attın?
Ee, şey... Ben at.
Sen attın, sen kesin vallahi ben de senin eşyalarını çöpe atacağım.
Hayır. Ay kokudan bayıldım ya. Ah!
Aa öldü. Telefonda bana kaldı, kaç.
Ben aslında ölmemiştim.
Kızım şimdi.
Telefonu bana ver.
Anneanne.
İstila.
Anneanne. Eyvah kaç. Karpuz almayı unuttum, geldim.
Sen demek ki geldin. Bu karpuz da. Ee, öldüm. Bu sefer cidden öldüm.
Aa benim canım karpuzu kokuyorsun ama kaçalım.
Part üç çok sonra.
Part üç son sonra.
Çok sonra gelecek. Nedenini bilmiyorum. Goodbye.
Goodbye.
<laughs> Hey.
Görüşmek üzere.